Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
E, dedi ki e, bir insanın hayatına umut katmak, e, bulunduğu durumdan daha iyi hale getirmek, bunu başarabiliyorsak kupalardan çok daha kıymetli dedi. Daha fazlası var. E, Beşiktaş camiası Türkiye'nin en büyük e, sivil toplum e, örgütlerinden bir tanesi. Çok büyük camia. Zaman zaman umutsuzluğa kapıldığı dönemler olur. Her zaman söylüyoruz büyük camialar, özellikle Beşiktaş'ın özelinde de e, bazen tökezlediği anlar olur ama hep o tökezlediği yerden hep yükselmiştir, daha da yukarıya çıkmıştır. Önder Hoca işte öyle bir umutsuzluk girdabında, e, tünellerin karanlık olduğu bir ortamdan e, dokunuşlarıyla, o sıcakkanlıyla, e, yıllardır taşıdığı, beslediği, büyüttüğü Beşiktaş aidiyet duygusuyla o umudu hem taraftara, hem yönetime, hem camiaya, hem futbolculara aşıladı. Bugün biraz daha işte senin de ifade ettiğin gibi eğer tebessümle bakıyorsak Ezgi, e, o yüzden bunu sağlayan e, başta Önder Karaveli Hoca'ya teşekkür etmek lazım. Hiç kuşkusuz e, bugün evinde olan e, hasta yatan yaklaşık dört gündür tedavi olan Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'ye de bir daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyoruz.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet, geçmiş olsun.
Evet.
Katar'a gidemedi. E, çok yoğun stres, çalışma temposu, süreçler çok aşırı mesai, özellikle Beşiktaş'la ilgili. O da e, Covid ile ilgili bir sıkıntısı yok ama değerlerin düzeltilmesi konusunda doktor istirahat verdi. Ona da buradan tekrar geçmiş olsun diyor Sayın Başkan'a. Emre Koca'da da ve e, iletişim ekibine de teşekkür etmek lazım. Bu konuda futbol iletişimi önemli. Bu kupa kolay değil. altı ayda üç kupa sığdırmak, bu kupanın gelgitleri içerisinde müzeye götürmek az buz değil. Sadece Başkan Ahmet Nur Çebi değil, Emre Kocadağ değil, bütün bu süreçte emeği geçen herkesi yönetim kurulu dahil kutlamak gerekir. E, bağlantı için de teşekkür ediyoruz.
Evet, size de teşekkür ediyoruz Fatih Doğan ve e, maçı konuşmaya geçmeden önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da Süper Kupayı kazanan Beşiktaş'ı tebrik etti. Kendi sosyal medya hesabında değerli izleyenler, hemen onu da sizlerle paylaşalım.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İtalyanların gözü Serdar'da. Savunma hattına takviye yapmayı planlayan Sampdoria bu doğrultuda çalışmalarını sürdürürken Türkiye'den bir ismi gündemine aldılar. Menajerler aracılığıyla Sampdoria'ya Beşiktaş'ın genç savunmacısı Serdar Saatçi önerildi. Gazete Sampdoria'nın haberine göre menajer Paolo Busordo Sampdoria'ya Beşiktaş'ın genç savunmacısı Serdar Saatçi ismini önerdi. Sampdoria cephesinde Serdar'ın ismi gündemde olduğu ve değerlendirildiği belirtilmekte. on dört Şubat iki bin üç doğumlu Serdar Saatçi bu sezon Beşiktaş A takımı formasıyla toplam altı maçta görev yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde Ajax deplasmanında doksan dakika forma giyen on sekiz yaşındaki stoper lig ve kupa toplamında beş maçta şans bulurken bu beş maçın dördüne ilk on birde başladı.
Penaltılarda destan yazıyor. Beşiktaş Katar'da Antalyaspor'u penaltılarda mağlup ederek Süper Kupa'ya ulaşırken Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluklarının ardından üçlemeyi tamamladı. Kartal'ın genç eldiveni Ersin Destanoğlu ise penaltılarda son dönemde gösterdiği başarıyı devam ettirerek kupada başrollerden birini üstlendi. Beşiktaş'ın Süper Lig'de evinde Galatasaray'ı iki bir yendiği maçta Sarı Kırmızı ekibin kazandığı penaltıda Mustafa Muhammed'in vuruşunda başarılı bir kurtarış yapan Ersin, yine ligde oynanan ve iki bir kazandıkları Göztepe karşılaşmasında İzmir temsilcisinin Soner Aydoğdu ile kullandığı penaltıda gole izin vermedi. Ersin, seri penaltılara giden Turkcell Süper Kupa maçında da Antalyaspor'un bir atışında gole izin vermeyerek Beşiktaş'ın kupayı kazanmasında büyük pay sahibi oldu. Karius'un ayrılmasının ardından fırsat bulan yirmi bir yaşındaki filebekçi iki sezonda Beşiktaş'ta üç kupa gördü. Beşiktaş'ta Emirhan övgüsü adeta ders verdi. Beşiktaş Süper Kupa'da Antalyaspor'u penaltılarda mağlup ederken Emirhan İlkhan'ı yazdı. Siyah beyazlarda mücadelenin yetmiş dokuzuncu dakikasında Kenan Karaman'ın yerine oyuna dahil olan genç futbolcu performansıyla büyük alkış aldı. İşte on yedi yaşındaki futbolcu için yapılan yorumlar. Ali Gültiken, zor dönemlerde ortaya çıkan fırsatlar yeni yıldızlara yol açıyor. Önder Hoca'nın sahaya sürdüğü Emirhan'ın topu her ayağına aldığında ortaya koyduğu performans milyonlarca Beşiktaş taraftarını heyecanlandırmıştır. Maça katkısı çok oldu. Turgay Demir, on yedi yaşındaki Emirhan, Larin ve Kenan'a resmen taş çıkardı, adeta ders verdi. Sinan Vardar, Beşiktaş'ın on bir eksikle çıkması ve yedek kulübesinden Emirhan haricinde istenen takviye gelmemesini göz ardı etmemek gerek. Emirhan Beşiktaş'a hareket getirdi. Kaliteli bir kumaş yorumunu yaptılar. Luuk de Jong'dan da heyecanlandıran paylaşım. Bu sezon gol yollarında sıkıntı yaşayan siyah beyazlar, Barça'da ayrılması beklenen Luuk de Jong için girişimlerde bulunmuştu. Hollandalı futbolcu için Fenerbahçe ve Cadiz'de devredeydi. İspanyol basında yer alan haberde Hollandalı golcünün Cadiz'e gitmek yerine daha iyi bir meydan okuma istediği ve bu doğrultuda ligde on dokuzuncu sırada bulunan Cadiz'in öncelikli hedefi olmadığını yazdı. otuz bir yaşındaki oyuncu Cadiz'i reddetti ve önünde iki seçenek olarak Fenerbahçe ve Beşiktaş kaldı. Niko Kovac Beşiktaş'ın tapusunu istemeyi unuttu. Birkaç gün önce Beşiktaş'ın Monaco ile yollarını ayıran Hırvat teknik adam Niko Kovac'la bir görüşme yaptığı iddia edilmişti. Ancak bu görüşmeyi kimin yaptığı, nerede yaptığı, ne teklif ettiği yönünde bir açıklama gelmedi.
Monaco ile yollarını resmen ayırmasının ardından Kovac isminin çok fazla dallanıp budallanmasının nedeni ise Hırvat teknik adamın maille gelmek istediği oldu. Kovac'ın aracılar vasıtasıyla ön görüşme yaptığı Beşiktaş'a gelmek için kendisi dışında dört yardımcısının da adını verdiği ortaya çıktı. Sadece kendisi için yılda üç buçuk milyon euro isteyen Kovac'ın yardımcılar için de bir milyon euro maaş istediği belirtildi. Niko Kovac ve ekibinin sadece yıllık maaş maliyetinin beş milyon euronun üzerinde olması nedeniyle bir ikinci görüşmeye dahi gerek duyulmadı. Beşiktaş'ta Salih Uçan'a da sekiz teklif bilden. Beşiktaş'ın sezon başında kadrosuna kattığı ancak istediği verimi alamadığı Salih Uçan'ın peşinde Süper Lig'den tam sekiz takım var. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için başta Alanyaspor ve Kayserispor olmak üzere toplam sekiz takım var. Transfer için de son karar Salih Uçan verecek. Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Transferin gözdesi Haaland'ın geleceği birkaç hafta içinde belli olacak. Adı Barça ile anılan Norveçli golcünün durumuyla ilgili kulübü Dortmund'dan açıklama geldi. Dortmund Sportif Direktörü Kehl, önümüzdeki birkaç hafta içinde Erling Haaland'ın geleceğiyle ilgili bir karar alacağını söyledi. Ocak iki bin yirmide Red Bull Salzburg'dan transfer eden Haaland, Alman ekibiyle dört buçuk yıllık sözleşme imzalamıştı. Dortmund formasıyla yetmiş beş maçta yetmiş altı gol atan genç yıldız kısa sürede Avrupa'nın en iyi golcüler arasına girmeyi başardı. Avrupa'nın önde gelen kulüplerinden peşinde olduğu yirmi bir yaşındaki santrafor ile adı alınan kulüplerden biri de Barça. Çeşitli kaynaklardan çıkan haberlere göre Haaland ile City, United, Liverpool, Chelsea, Münih ve Paris Saint-Germain ilgileniyor. Ancak oyuncunun önceliği kariyerini İspanya'da sürdürmek. Barça'nın Haaland'ı kadroya katabilmek için ezeli rakibi Real Madrid'i alt etmesi gerekecek. Zira Dortmund cephesi Real Madrid'in Haaland'a ilgisini doğrulamıştı. Real Madrid demişken de Mbappe için son teklifini yaptı. elli milyon euro. Paris Saint-Germain'le sözleşme sezon sonunda sona erecek olan Mbappe'nin Real Madrid'e gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Real Madrid'in ise transfer için yaz aylarını beklemeye niyeti yok. İspanyol temsilcisi Mbappe'yi bedelsiz kaybetme riskini bir koz olarak kullanıp Paris Saint-Germain'i Ocak ayında oyuncuyu satmaya ikna etmeye çalışıyor. La Gazzetta dello Sport'a konuşan oyuncunun menajeri Real Madrid'in P S G'ye elli milyon euro teklif ettiğini açıkladı. Her şey P S G'ye bağlı. Real Madrid Mbappe'yi hemen transfer etmek istiyor ve elli milyon euro önerdi açıklamasını yaptı.